Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizler yeni bir video ile karşınızdayız.
Ne çekiyoruz?
Arkadaşlar böyle bir giriş yaptı ama ne çekeceğimizi bilmiyor. Sürpriz onlara. Hemen söylüyorum, hazır mıyız?
Evet, ben biliyorum ne olduğunu.
Bugün ailece hep birlikte salonda kalacağız. Buraya koltuklardan bir yatak yapacağız.
Büyük bir yatak.
Büyük bir yatak ve hepimiz burada yatacağız.
4 kişilik.
Ama baba bir şey diyeceğim. Ama biz böyle yatamayız. Biraz eşya almamız lazım. 15 dakika verecek misin?
Aynen öyle.
Tabii ki, tabii ki. 15 dakika yok.
Oğlum, hep beraber hazırlık yapacağız.
Hep beraber hazırlık yapacağız.
Arkadaşlar burada bir şey sormak istiyorum. Biz bazen böyle hep beraber olmasa da Rüya ile Rüzgar bazen biz bu gece salona yatsak olur mu? Bazen ben uyuyakalıyorum. Siz de salona bazen uyuyakalıyor musunuz? Yorumlara yazın.
Hadi bakalım şimdi baş... Aha bayıldı. Heyecandan mı bayıldı? <laughs> Ne oldu?
Dur bakalım nasıl bayılmış. Hadi bakalım.
Evet. Şimdi.
Önce bu yastıkları alalım.
Önce. Evet.
Yo baba, o bana lazım. O bana lazım.
Şimdi <laughs> koltukları sırasıyla bence bir büyütelim.
Ben de gideceğim.
Bence büyütüp ortada birleştirelim, video
Evet.
Tam olarak öyle yapacağız
olur.
Tam olarak öyle yapacağız zaten.
zaten.
Ben buradaki
Arkadaşlar bir kere annemle Rüzgar birlikte uyumuşlardı.
Aha.
Biz de babamla ben kendi yatağım var biliyorsunuz ama babam tabii ki de tek başına yatsın istemedim koltuktan. Hemen geldim dedim babam ben koltuğu ayarlıyorum 5 dakikaya gelirsin dedim. Hemen ayarladım, burayı çift koltuk yaptım kaslı kollarımla.
Rüya, sen konuşmaya başladın. Bak arkada herkes çalışıyor.
Herkes çalışıyor.
Sen konuşuyorsun.
Rüya tübe oldu.
Biraz da
<laughs>
Arazi.
Instagram'da gezin.
Evet, hadi kalk bakalım. Evet, şimdi bu koltuğumuz açılıyor arkadaşlar.
Açıldı.
Açtık onu.
Arkadaşlar bu arada beni Instagram'da takip etmeyi unutmayın.
<laughs> Arkadaşlar.
arkadaşlar ben yatağımı hazırladım.
Azmi senin değil şimdi. Bakın iki tarafı da açtık, doğru mu?
Evet.
Neyimiz eksik şimdi? Bunları bir önce
Birleştireceğiz.
Birleştireceğim.
bir araya getireceğiz. Sonra çarşaflar, sonra herkes yorganını, yastığını getirecek, pijamalarını
Kendi yorganını yastığını getirsin.
Arkadaşlar ama bunun için halıyı
giyecek.
Evet, halıyı kaldırmamız lazım.
Halıyı kaldırmamız lazım. Evet. Ama katlayarak, şey değil öyle sararak.
Yürü.
Hiç beni dinlemedi. <laughs>
Dinledi ama çok yamuk dinledi.
Evet, biraz yamuk oldu sanki Rüzgar o.
Evet inşallah.
Gece yatarken şey de yapalım mı?
Yürüyün.
Yılbaşı ağacının ışıklarını da açalım, öyle yatalım mı?
Düştü.
<laughs>
Düşen.
İşte neden düştüğümü söyleyeyim mi?
Rüya. Evet.
Yardım etmeyip böyle etrafta fil fil.
Evet Rüya, hiçbir şey yapmıyorsun.
Rüzgar kalk anneciğim kalk.
Ben burada uyuyorum.
Evet. Şimdi onu bunun yanına getirin.
Bu tarafa mı yapalım? Onu mu getirelim?
Evet.
Ay dur ben buradayım ben.
Ben de yardımcı olayım.
Rüya bari ortalarda yapıyormuş gibi şey yap. Ha? Çok çalıştı ya.
Annem çok gerçekten.
Gerçekten çok çalışmadı mı?
Kesinlikle.
Evet.
Belim ağrıdı.
Birleştir. Birleştir ve dev yatağı hazırladık.
Dev beşik gibi oldu ya.
Durun la.
Evet.
Durun.
Şu anda dev yatağımız hazır.
Şimdi ben gidiyorum.
Ama aklımda bir soru.
Süslemesini ben yapacağım.
Aklımda bir soru.
Evet.
Şimdi böylemesine mi yatacağız? Böylemesine mi?
Bence böylemesine yatalım.
Çünkü böyle mesela yatarsak cuk açılır ve içine düşer.
Bence ama böylemesine yatarsak daha iyi olur. Böyle diyelim ki ben böyle bir anda gerilir ayaklarımla kendimi itersem yatak ortadan açılır ve <laughs> hepimiz ortaya düşeriz.
Geçen sefer ben sana aynısını söyledim, sen dedim böyle olur.
Ben sana yine böyle dedim. Sen tam tersini söyledin. Şu anda
O zaman ben çarşafı getiriyorum.
Ben süslemeyi ben yapacağım.
ya da bunu sabitleyecek buraya böyle arkasına sandalyeler falan mı koysak acaba?
Ya o kadar büyük mü, nasıl açacaksın ayağınla ya?
Bilmiyorum, emin değilim. Geceleyin biz ortada düşüyormuşuz.
Ben düşerim kesin. Bir şey olursa kesin ben düşerim.
Evet, çarşafları getirsen.
Getirin.
Rüya sen yine her zamanki gibi süsleme mi?
Ben süsleme işindendim. Squishy'lerle, yumuşak yastıklarla.
Ne squishy'si? Squishy yok, squishy. Arkadaşlar şu anda buraya gerçekten 4 kişilik bir yatak kurmuş bulunmaktayız.
Squishy getirdim. Ama bir şey söyleyeyim. Ben burada yatsam, sen burada yatsan, İlk çarşaf.
Sen
Annem burada, Rüzgar da burada yatsa. Böyle geceleyin olmaz mı? Herkesin kendi karesi.
<laughs>
İlk çarşaf.
Evet, çarşafı buraya serdik gördüğünüz
Evet, çarşaf.
Çarşaf one.
gibi arkadaşlar, tek bir köşede.
Ya! Ya ne yapıyorsun Allah?
Ya o benim hareketim, benim.
<laughs>
Bak benim hareketim.
Hemen açalım. Hadi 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 hadi. Ne yapıyorsun sen? <laughs> Altında kaldı.
Bırak anneciğim. 1, 2, 3.
3.
Hoppa.
Olmadı, ters tut.
Bir kat daha açılıyor.
Ben açtım, ben açtım, siz açmamışsınız. Evet, şimdi şöyle yapalım.
Altına yastık kaldı.
Ya.
Gerçekten bir şey söyleyeceğim ama dev bir yatak olmadı mı ya?
Kesinlikle kocaman. Ya bir şey söyleyeyim mi?
Hani otellerde şey alırsın ya, big yataklar olur. Ablam bir kalksana şuradan çekil.
Big yatak mı?
Bir yatak ne ya?
Big yatak neymiş?
Evet var ama öyle bir şey. King size diye.
Var mı?
King size.
Ben hiç big yatak almadım, bilmiyorum. Abi bir şey söyleyeceğim size şimdi.
King
O çarşafı böyle iki taraftan da sağlam şey yapın, belki o tutar, böyle açılmasını engeller. Gerçekten açılmasından...
Düşünsene o geceleyin açılıyor, ben düşüyorum böyle arada çarşaflar beni tutuyor.
<laughs> Düşünsene hayatım.
Seni tutar da beni tutmaz.
Herkes yatıyor ya, yok ortaya düşmüş. <laughs> Evet, çarşaflarımız da geldi.
Süsleme bende. Süsleme beni.
Ya ne süslü ya?
Ne süslemesi, ne yapacaksın yatağa?
Bak yastıklarla süsleyeceğim hep.
Süsleyeceğim.
Zaten bize kadar anca yatak 4 kişiyiz. Yastıkları koyacak, ondan sonra bize yer kalmayacak.
Squishy'ler, yumuşak yastıklar, pofuduk Blackpink'li yastıklar, her şey mi bu yatak?
Biz nerede yatacağız?
Herkes kendi yastığını.
Ben ve pofuduk yastık.
Ben de o zaman bilgisayarımı, çalışma masamı getireyim bari.
Kendi yastığını.
Evet, burayı yaşam alanına dönüştüreceğiz.
<laughs> İşte görev adamı Rüzgar bak başladı ve gerçekten
Durun, durun lan burası, bu iki kare bizim, siz de orada annenize yatarsınız.
Ya böyle zıplarsanız bak bütün çarşaf bozuldu ya.
herkes.
Ben düzeltiyorum.
Rüya zaten yapmıyorsun, bari bozma.
Bozma ya. Git yastığını yorganını getir.
Gerçekten.
Ama getirmem vallahi.
Hadi.
Getirmem. Ben gidiyorum, pijamalarımı giyiyorum.
Yastığı yorganı getir.
Anne Rüzgar diyor ki yatağı ikiye bölelim.
Rüyada.
<laughs> Kızlar ve erkekler bir tarafta yatsın diyor.
Ben Rüzgar'la yatsam daha şey ya.
<laughs> Ya ona en son karar veririz. Şimdi Rüya sen öncelikli olarak yorganını ve yastığını getir. Çabuk getir. Sen de bekle burada.
Bekle.
Henüz giyinemezsin. Pijamalar için herkese. Tamam mı?
Aynı anda mı?
Aynı anda söyleyeceğim. Herkes gidip pijamalarını. Baksana nasıl çalışıyor ya.
Ya aslan ya.
Aslanım benim ya. Arkadaşlar bu arada gerçekten bir şey söyleyeceğim.
Arazi olan rüya gibi değil.
Gerçekten Rüzgar annesine herhangi bir işte iş olduğunda, annesi bir şey istediğinde çok yardımcı oluyor.
Evet.
Sizler de annenize ve babanıza sizden destek istediklerinde mutlaka yardımcı olun. Eminim oluyorsunuzdur. Olanları da yorumlara bekliyorum. Annenize babanıza yardım ediyor musunuz?
Ben yorganımı serdim hocalar.
Baksana.
Çok güzel olmuş.
Hazırladı bile. Evet. Biz nerede yatacağız peki?
Ne bileyim ben işte böyle böyle düşündüm, oraya serdim. Bilmiyorum ben de.
<laughs> Rüya.
Bence siz şöyle yapın. Bence birisi ablamın yanında yatsın. Orada aşk kokuşkaların yanında kalsın.
Aşk kokuşkolar. <laughs> Aşk kokuşko geldi işte.
Annem
Aşk kokuşko.
Aşk kokuş.
az olmuş o ya.
Az olmuş gerçekten ya.
Çok az ya.
Pofuduk yorgansız yatamam. Blackpink aşığıyım. Pofuduk yastığım geceleyin beni çok ısıtıyor. Bir şey söyleyeceğim. Bitmedi, bir de ikinci paket var. Squish paketi. Onu da getireyim ben.
Ne su kuşesi ya.
Nasıl koşusu ya?
Bize yer kalmadı yatakta diyorum.
Ya bu kısmı ben düzenleyeceğim. Git kendim. Ya ben yardım etmek istiyorum.
Evet. Şimdi Rüyacığım gel buraya. En son düzenlemeleri en son yaparsın. Şu anda herkesten ne istiyorum biliyor musunuz? Hızlı bir şekilde pijamalarınızı giyip burada olmanızı istiyorum.
Evet. Hemen.
Hadi bakalım, herkes hızlı bir şekilde pijamalarını giysin ve gelin dediğimde gelin. Herkes hazır mı?
Evet.
Hadi o zaman gelin bakalım.
Oh, Allah Allah Allah.
Aferin herkes.
Şalvarım da çok iyi değil mi?
Harikasın. Herkes giymiş pijamalarını.
Allah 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 Allah.
Ya bir şey söyleyeceğim ama Blackpink konseptine ben daha çok uyduğum için bence ben Blackpink yastıkla yatmalıyım.
Evet şimdi.
Bak konsept vermem.
Evet. Aa, sen yorganını getirmemişsin.
Bak getir.
Yorganını getirmemiş o.
Bu ya battaniyeyi getirdik.
Ha bununla.
Yumur.
Bizimkileri getirmemişsin.
Aa
Ben bununla uyumluyum Alancım Blackpink'in.
Koş.
Bu da benim yeşil yastığım.
Bu senin yastığın, vermem diyorsun yani.
Bu benim.
<laughs>
Artık kondum annemin yanına.
Ha, annenin yastığını kim getirdi?
Annem getir tabii ki de.
Ha tamam, yorgan da getir o zaman.
Anneminkileri de ben
Yorgan da getir bakalım.
Pofuduk yastığı.
Aha geliyor. Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. <laughs> Rüzgar ne geliyor?
Yorgan.
Yorgan. Yürüyen bir yorgan.
Canım şu an.
<laughs> Evet.
Herkes nerede istiyorsa orada yatsın ya.
Burası benim tarafım. Annem de burada yatıyor. Bence herkes oraya geldiği için benim yorganım.
Rüzgar burada yatacak, babam da burada yatacak. Babama da yatacak.
Şimdi bir herkes neresi benimse diyorsa bir...
Bakın arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bence bu yorgan Bu yorganı bence bu yorgan her yere yeter. Bence yorganları yere atalım.
Yok yok yetmez, ben sarılıyorum ona.
Hayır hayır yetmez. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Herkes bir nerede yatacaksa oraya bir yatsın yerine.
Ben burası. Bu kare benim.
Ben gidiyorum.
Anne bu kareyi sana ayarladım. Bu iki kare benim.
Tamam.
Anne biz ikimiz babam için burada, burası babam için.
Bu benim yastığım.
Ama sen Blackpink'i istiyorum.
Tamam o zaman buraya geçiyorum.
<laughs>
Baba sen burası senin için yorgan
Evet.
Ben karede mi uyuyacağım sadece?
ayırdım.
Kareden çıkamaz mıyım?
Evet bir herkes bir nasıl ne şekilde ayarlıyorsa bir bakalım.
Çıkarsın çıkar. Baba ben senin için o taraf senin, ben bu taraf baba.
Hah. Aferin tamam aslanım teşekkür ederim.
Ben böyle çaprazlamasına yatmaya karar verdim.
Çaprazlama yattın.
Kareye ancak böyle sığabiliyorum.
Evet.
Sen nasıl sığacaksın asıl kareye?
Ben bilmiyorum ya bana da ne kadar yer kalacak onu merak ediyorum işte. O yüzden herkes bir yatsın istiyorum.
Ben en köşe baba ben en köşeye geçerim sen atarsın o.
Ya seni yerim ben ya.
Ben en köşeye
Babasının aslanı babasına da hiç kıyamıyor. Rüya artık sen de yat hadi. Hadi artık.
yattım ben.
Yorganı neden altına aldın? <laughs>
Ben babam için yer bıraktım.
Evet. Burası da bakın sanırım bana kaldı. Ben de şimdi.
Baba benim ayaklarım senin şeyin çizgine girdi.
Evet aslanım.
Ama
Benim ayaklarım da senin çizgine giriyor.
benim ayaklarım annemin çizgisi.
Sağarız ya. Yani bence komik bir uyku olacak ama bence eğlenceli olacak.
İnşallah kimsenin ayağı kokmuyor.
<laughs>
Hayır,
Evet, o zaman dev yatağımızı kurduysak.
Düşünsenize buraya minik bir koku bombası atılıyormuş.
<laughs>
Of ne kokar orada.
Dev yatağımızı kurduk.
Yapmayın.
Arkadaşlar biz bu gece burada yatacağız gerçekten. Aa ağacı, dur ağacı yakayım. Ben yakarım.
yok yok baban halleder. Çık.
Aa, fişi de taktım. Evet, yılbaşı ağacı da burada.
Arkadaşlar.
Şimdi bunu da söndürelim artık.
Bana bir su.
Evet söndürelim.
Su.
Aa.
Söndürelim.
Burası açılmış. Ortaya düşerler.
Söndürdük. Nasıl açılmış? Ciddi misin?
Çünkü Rüya oraya çıkıp ya koltuğu ittirdi. Böyle olmaz.
Ne?
Bu kadar hareket edilerek
Evet, Rüya suyunu da alıyor. Rüya bu ne enerji artık. Yatacağız ya.
Enerji benden
Suyunu dolduruyor arkadaşlar Rüya.
Ya ben de su istiyorum.
Sen de mi su istiyorsun?
Ben de bu şişeyi aldım.
Sen de suyunu. Ben de hemen kapımızı kontrol edeyim. Bakın kapımızı kilitlememişiz.
Ben baba seninle suyumu paylaşacağım.
Kilitliyoruz hemen. Suları doldurun. Ve hemen hızlıca yatağa. Evet Rüzgar sen de doldurdun mu?
Doldurun biraz ıslandı.
<laughs> Hadi bakalım geç.
Ben de seninle suyumu paylaşacağım.
Sen de geç. Çok teşekkür ediyorum. Ben de artık şuradaki ışıkları kapatıyorum.
Ve kapıyı da.
Ve kapıyı kapatmamıza gerek yok bence. Işıkları da kapattım. Herkese iyi geceler. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Hoşçakalın.